Rüyada baba görmek. Rüyada baba görmek, muradının incisi elde etmeye işarettir. Anne, baba, dede ve akraba görmek hayır ile tabir edilir. Bazı kere de rüyada baba görmek, umulmayan yerden gelecek rızka işarettir. Rüyada baba tarafından sevildiğini ve okşandığını görmek, bütün bela ve musibetlerden uzak kalmaya, sevinç ve sürura işaret eder. Hasta birinin rüyada babasını görmesi, hastalıktan şifa bulacağının işaretidir. Rüyada babası kendisinin bir bina içerisinde oturduğunu ve kendisi de binanın çatısını yükseldiğini görmek, dünya ve din işlerinde babanın yolunu takip etmeye işarettir. Rüyada babanın öldüğünü görmek, hayattaki babasını ölmüş görmek, silinmiş acıların yeniden meydan bulacağına, babayı aileden biriyle kavga eder görmek de ayrılığa delalet eder. Dikkat etmek gerekir, rüyada babasının öldüğünü görmek, rüyanızda ölmüş babanızı görmeniz fakirlere onun ruhunun şad olması için sadaka vermeniz veya onun namına bir hayır yapmanız gerektiğine işarettir. Rüyasında babası tarafından sevildiğini gören kimse önünde hayırlı bir yol açılacak demektir. Sorunların üstesinden gelineceğine işarettir. Rüyasında babasını gören kimse güç bulur ve olayların üstüne cesaretle gidebilir. Böylece sorunlarından sıyrılır. Rüyayı görenin kişinin babası yaşıyorsa bu işbirliği mutlu edecektir. Babası ölmüşse bir süre sonra bir müjde ve sevilen biri gelecektir. Bir kimse rüyasında babasını görse, eğer rüyayı gören ihtiyaçlı ise ummadığı yerden rızık gelir ve birisi ona cömertlikte bulunur. Eğer yitiği varsa onu bulur, eğer hasta ise iyileşir. Rüyada baba ile kavga etmek ayrılığa, aileden ayrılığa işarettir. Genel olarak babanızı rüyada görmek, isteklerinizin gerçekleşeceğine, helal kazanca, rüyayı gören kişinin babası vefat etmiş ise ihtiyacı olanlara yardım etmesi gerektiğini, hayatta olan babayı görmüş, ölmüş görmek, unutulmuş acıların yenileceğini, ailede herhangi biriyle babayı kavga ederken görmek, ayrılığa, babayı hasta görmek, kazancın boş yere harcanmasına delalettir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınıza paylaşarak destek olmayı unutmayınız.